Yukarıda insanın doğayı kullanma biçimlerinden bazıları verilmiştir. Bakalım, nükleer santral kuruluşu, baraj yapımı, rüzgar türbinleri, güneş panelleri inşaatı. Tabii bunlara baktığımızda insan doğayı niye kullanacak? Enerji için tabii. Bunların ortak özelliği böyle bir durum ortaya çıkardı diye düşünüyorum. Buna göre insanın doğayı kullanmasına ilişkin verilen örneklerde ne amaçlanmış olabilir? Evet, söylediğimiz gibi enerji amaçlanmıştır. Tarımsal üretim olmaz. Enerji elde etmek olur. Altyapı, turizmi geliştirmek, ticarete hayır. O halde doğru seçenek B seçeneğidir. Bakalım, İnsan ihtiyaçlarını karşılamak için çevreden yararlanır ve ihtiyaçlarını karşılarken çevreyi etkiler. Peki soru metnini okuyalım. Buna göre ihtiyaçlar ve bu ihtiyaçlara yönelik yapılan faaliyetlere ilişkin yukarıda verilen eşleştirmelerden hangisinde çevreye yapılan etki yanlış verilmiştir? Yanlışı bulacağız. Peki barınma? İhtiyaca yönelik faaliyet barınma için ne olacak? Konut yapmak. Çevreye yapılan etki tarım alanlarında daralma. Evet, bu gerçekleşiyor. Tarım alanları genellikle düz alanlar oluyor. Buralara yerleşim yapılıyor. Çünkü maliyeti azaltmak hedefleniyor ama tarım alanlarından oluyoruz tabii. Bunlar Türkiye için değil de genel olarak ifadeler. Türkiye için de bu genel ifadeler geçerli tabii. Enerji üretimi, baraj yapacağız. Akarsularda doğal akışın engellenmesi ortaya çıkacak. Tabii bu da çevreye yapılan bir etki. Dinlenme ve eğlence, konaklama tesisi yapacağız. Sahilleri işgal edeceğiz. Bu da evet olabilen bir şey. Ulaşım, taşıt yapacağız ve havayı kirleteceğiz. Kesinlikle bu da olabilen şeyler. Geriye 5 kaldı. O zaman ben 5 numarayı farklı bir renkle ifade edelim. Beslenme. Organik tarım yapacağız ve toprağı kirleteceğiz. Eğer organik tarım yapıyorsak toprağı kirletmeyiz tabii. Gübre kullanmıyoruz, kimyasallar kullanmıyoruz, ilaç kullanmıyoruz. O halde 5'te bir yanlışlık yapılmış. Doğru seçenek E seçeneğidir. Teknolojinin gelişmesiyle uzaya çıkılması insanlık için bir övünç kaynağıdır. Elbette. Fakat aynı insan teknolojinin ilerlemesinden birkaç yüzyıl sonra bile çevre konusunda yeterli olgunluğa ulaşamamıştır. Doğal çevrenin dengesini bilinçsizce bozmuştur. Bu bozulmanın temelinde etkenlerinden hangilerinin olduğu savunulabilir? Çevre kirliliği kesinlikle doğru. İnsan çevreyi kirletiyor tabii. Aşırı doğal kaynak tüketimi ve tahribi doğru tabii. Hızlı nüfus artışı elbette nüfusun artması 2'de söylediğimiz doğal kaynak tüketimini de artırdı. Yeni yerleşmeler, ormanların tahribi, verimli tarım alanlarının yerleşmelere açılması gibi birçok olumsuz olayları ortaya çıkarmıştır. O halde doğru seçenek bu bozulmanın temelinde 3 cümlenin üçünde de aktarılan bilginin doğru olması. Doğru seçenek E seçeneğidir. Aşağıdaki kavram haritasında insan-çevre etkileşimi ve ortaya çıkardığı sonuçlar gösterilmiştir. Peki, insan çevreyle etkileşim içinde mi? Doğru. Peki sürdürülebilirlik açısından bakıldığında bu olumlu değil mi çevre için? Peki eğer insan çevre sorunları oluşturuyorsa bu olumsuz bir durum ortaya çıkarmıyor mu? Yani sonuçta insan çevre etkileşiminde hem olumlu hem de olumsuz sonuçlar ortaya çıkıyor. Kavram haritasına göre insan çevre etkileşimi konusunda sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir? Olumlu sonuçlar doğurabilir. Tabii, evet, bu doğru. Olumsuz sonuçlar insanı etkilemez. Bu kavram haritasından böyle bir şey çıkarılması imkansız. Ve zaten olumsuz sonuçlar insanı etkiliyor. İnsan ve doğa arasında çok sıkı bir etkileşim var. Sürdürülebilirlik için insan çevre uyumlu olmalıdır. Elbette sürdürülebilirliğin sağlanabilmesi için bu mutlaka olmazsa olmaz. O halde 1 ve 3 Ulaşılabilir bir durum. Olumlu sonuçlar sürdürülebilirlikle ortaya çıkıyormuş demek ki. O halde doğru seçenek Edirne seçeneğidir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Nüfus arttıkça doğal kaynakların çıkarılması ve tüketimi artar. Elbette doğru. İhtiyaçlar artıyor çünkü. B. Tarımın çevre üzerinde olumsuz bir etkisi yoktur. Peki neden? Şöyle değil mi? İlaç kullanılmıyor mu? Peki sulama sistemleri yapılarak barajlar kurulacak ve akarsuların normal seyrindeki akışı tarım alanlarına gidecek. Hele bilinçsiz sulama kullanılırsa su sorunuyla karşı karşıya kalacağız gibi bir dolu neden ileri sürebiliriz. O halde B cümlesi yanlış bir cümle. Olumsuz bir etkisi yoktur demişti çünkü. Nüfus arttıkça daha fazla atık üretilir. Kesinlikle doğru. Çevre insanların hem olumlu hem de olumsuz olarak insanları etkiler diyor. Tabii hem olumlu hem de olumsuz etkileri vardır doğal çevrenin. Heyelan olur, olumsuz etkileniriz. Ama akarsulardan içme suyu elde ederiz. Olumlu bizi etkilemiş olur. Peki insan faaliyetlerinin çevre üzerindeki etkisi her zaman zararlı değildir. Elbette insan faaliyetleri örneğin ormanları, yabani hayvanları koruma altına alabilir. Milli parklar kurarak endemik bitkileri koruyabilir. O halde olumlu faydaları da olduğunu söyleyebiliriz. O halde doğru seçenek soruda B seçeneğidir.